Yüzüncü videoda yeniden merhaba. Ve şimdi diyeceksiniz yine devam ettirmeyeceksin, boşuna çekiyorsun falan. Bir dinleyin şimdi söyleyeceklerimi. Ee, eskiden, eskiden dediğim şimdiye kadar hep yıllardır benim yirmi dakikalık bir videoyu yüklemem en az altı saat alırdı. Evet, altı saat. Ve yüklerken interneti kullanamazdım çünkü çok yavaş olurdu. Yani e, her gün kim altı saat beklemek ister ki? Yani altı saat boyunca interneti kullanamayacaksınız. Bir de artık okullar açıldı. Ben saat üçte üç buçukta evdeyim. altı saat onu beklesem saat zaten dokuz buçuk oluyor. Fakat şimdi yeni bir yol buldum. üç saat civarında yükleyebiliyorum. Ve tabii ki birazcık da videonun kalitesini düşürünce iki saate kadar iniyor. Arada dört saat fark var. Bence bu düşünülmesi gereken bir rakam. Dolayısıyla artık her gün yeni bölüm yükleyebilirim. Çünkü dört saat fark etti. dört saat ne demek ya? dört saat. dört kocaman saat. bir, iki, üç, dört. dört saat daha fark etti. Dolayısıyla siz beğendikçe bu serinin devamı artık yüklenir. Eski serilere devam edecektim fakat e, Klasik Minecraft Survival'ın dünyası hala duruyor fakat e, bu kadar mod varken kim klasik izlemek ister ki? Ama onu da devam ettireceğim kesinlikle, evet. Yani artık serileri devam ettirmeme işine bir son veriyorum. Onu da yeni bölüm hatta yarın gelsin. Devam ettirmeyecektim, bir anda fikrimi değiştirdim işte böyle. Yarın gelsin. Oldu mu? Oldu. Bunun ilk bölümünü biraz kısa yükleyeceğim. Çünkü biliyorsunuz bu hafta her gün sınavım var. Fakat diğer bütün bölümler yirmi dakika falan olacak. Merak etmeyiniz. Ve bu yeni internet şeyi beni çok mutlu etti. Bir arkadaşımdan yükleyebiliyorum. Ki onun upload hızı benimkinden daha iyi. İki, e, W I N aracılığıyla yükleyebiliyorum. İndirme hızı çok yavaş olsa da yükleme hızı gerçekten daha hızlı W I N'ın. Veya telefonumdan yüklüyorum. Telefonumda üç G ile bağlandığımda benim internetimin upload hızından daha hızlı oluyor <laughs> gerçekten. Ee, yani üç yöntemle daha hızlı video yükleyebileceğim. Sonuç olarak serilerin devamı geliyor. Mantıklı geldi mi size? Ben, bana geldi. Ve fiber de bittiğinde çok daha hızlı gelmeye başlayacak tabii ki. Çünkü fiberle eskiden altı saatte yüklediğim şeyi yirmi dakikada bile yükleyebilirim. Yani fiber gelsin, sizi video yağmuruna boğacağım.
Şimdilik yeterince video gelmiyordu. Yani kanaldaki herkes diyordu. Ben de öyle düşünüyordum. Fakat elimden geleni yaptım. Sonunda böyle bir çözüm buldum. Birkaç ay fiber olana kadar böyle devam edeceğiz. Ki bence yeterli. Günde yirmi dakika. İyi bir rakam diyorum. Şimdi yine çok bahsettiğim Feed the Beast mod paketine sadece birkaç tane mod ekleyip kullanıyorum. Ve zamanla mod eklemeye defalarca ve defalarca devam edeceğim. Bir sürü mod ekleyeceğim. Her taraf tavuk dolu. Burası müthiş bir yer. Kaç tane canavar var ya görünür. Hop. Yanlış bir tuşa bastım sanırım. Yanlış bir tuşa bastım. Niye şeyleri S gibi? Evet, oyunum kapandı. Müthiş. Yanlış tuşa bastım. Şimdi oyunumu yeniden açmaktan bıktım. Ve bu şeylerin burada ne işi var? Sadece bir tane odunu var. Kesesim bile yok aslında. Ama oh. Hmm, orada bir petrol görünüyor. İşte bu. Ev yapmak için mükemmel noktayı buldum. Ee, bir bakalım. Evet, kaynağı da oldukça derin. Hoş. Peki. Burası da zaten düzlük alan. Ev yapmak için iyi bir yer. Şimdi ev yapmadan önce ağaçlık bir alan bulup oradan odun toplamak lazım büyük ihtimalle. Ve bu ne dandik odundur. Bana normal Minecraft'ta bulunan odunlardan lazım. Normal. Burayı bir kaydedeyim hemen. Bir dakika. Ee, A S D. Merhaba tavuk. <clears throat> Hmm. Keşke bu modu silseydim. Benim hiç hoşuma gitmiyor bu Extra Biomes modu. Hiç güzel değil. Böyle bu kadar abartı ağaçlar. Çok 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 abartı. Hiçbir ağaç o kadar büyük olmadı ve olamayacak. Asla. Ve şu anda Minecraft'ın versiyonu bir nokta dört nokta iki. Merak ediyorsanız. Ve bir nokta dört nokta dörde veya bir nokta dört nokta beşe update demeyi düşünmüyorum. Önemli bir yenilik gelmedi. Ne kadar iddia ederseniz edin. Sadece bug düzeltmesi, neredeyse hepsi. Blok falan eklenmedi. Dolayısıyla hmm, hayır, gerek yok.
Hem daha bütün modlarım ona update olmadı. Modlarımı bırakıp birkaç tane bug düzeltmesi için ı-ı, değmez. Orada nasıl o kadar çok squid var? Parti yapıyorlar. Gel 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 gel. Aa. Tamam. Şimdi oradan biraz odun keseceğim. Sonunda normal ağaçlar. İlginç olan şey karlı bir biyomdalar. Normal ağaçlar. Sorun değil. Ben zaten normal ağaçlardan düşen odunları istiyordum. Benim için müthiş. Ee, şey yüklemedim. Mo Creatures'ı. Her taraf çok fazla yaratık doluyor. Orada ne bileyim şurada at, şurada goril işte. Her taraf yaratık doluyor. Ve bu da benim sinirimi bozuyor çok fazla yaratık olduğu için. O yüzden yüklemedim. Biliyorum yeterli bir sebep değil ama her tarafta fazla yaratık olması benim hoşuma gitmez. Hem de hiç hoşuma gitmez. Ve sanırım oyunun Peaceful'da. Lanet olsun. Hardcore yapmayı düşündüm ama <laughs> büyük ihtimalle eğer çok ilerledikten sonra dünyam silinirse ben bir daha oynamam. Herhangi bir survival serisi çok kötü olur. Ve bu riski göze alamam. Ve bakın ne gördüm. Rubber Tree. Ha ha ha. Ve bu seride siz de modları öğrenmiş olacaksınız. Bayağı. Hepimiz için iyi bir seri. Ve internet hızım düzeldi, çok mutluyum. Daha hızlı video yükleyebileceğim. Yaşasın ben. Yüzüncü video için müzikli bir şey yapmayı düşündüm. Böyle teşekkür ederiz falan filan diye. Sonradan vazgeçtim. Size teşekkür etmenin en iyi yolu çok uzun sürecek bir modlarla survival serisine başlamak ve internet hızımın hızlandığına, daha çok video geleceğini size haber vermek. Çünkü müzikli bir videodansa daha çok video yüklemek sizi daha iyi etkiler. Yani sonuçta bu kanalı video izlemek için seyrediyorsunuz. Ve daha çok video gelmesi, ayrıca en çok tutan serinin gelmesi size daha da bir sevindirecektir. Tale of Kingdoms soracaksınızdır. Yok. Çünkü e, bilmiyorum. Belki sonradan yükleyebilirim ama sanmıyorum. Her tarafa o yaratıklardan düşüyor yükledikten sonra Tale of Kingdoms'ı. Biliyorsunuz hani şu ateş kafalılar böyle yanıyorlar. Kim? Siyah şövalyeler. İlk sezonu izleyenler bilir. Ve her tarafı yakıp yıkıyorlar. Son versiyonu çok abartılmış onların düşme sayısı. O yüzden ve yani artık bana teknik modlar daha eğlenceli geliyor.
Tabii ki eğlenceli modlar da yükleyeceğim. Mesela Aether çıkar çıkmaz yükleyeceğim yeni versiyonunu. Ve yeni versiyonunun çıkmasını bekliyorum. Mod tanıtımının ikinci partını yapmak için. Çünkü mod tanıtımında her şeyi açıklamadım fakat yeni çıkacak versiyonunda birçok şey değişebilirmiş. O yüzden bekliyorum. Ki kesinlikle bu mod paketini ekleyeceğim. Ayrıca daha da iyisi, çok yakın bir zamanda Thaumcraft üç çıkacak. Yakın bir zaman dediğim birkaç hafta içinde sanırım. Öyle deniyor. Evet, Thaumcraft ikiyi tanıtmıştım. Üçüncüsü çıkıyor. Ve üçüncüsünde her şey baştan sona kadar tamamen farklı. Thaumcraft ikiyi tanıtmamı isteyenler var hala. Onlara sesleniyorum. Hiçbir işinize yaramayacak. Baştan sona kadar tamamen değişiyor çünkü o mod. Niye tanıtayım ki? Ve etrafımı canavarlar basıyor. Şimdi beni... Ben de şöyle düşündüm işte. Mo Creatures yok fakat hızlı ulaşımı sağlayabilecek bir mod var şu anda. O modun adı Animal Bikes. Belki duymuşsunuzdur. Bazı canavarlara ve hayvanlara binmemizi sağlıyor. Mesela Enderman. Veya işte örümcek. Duvarlardan tırmanabiliyoruz ayrıca onu binince. Veya tavuk. <laughs> Tabii ki tavuğa binmek, binmeyi herkes ister. Evet. Evet, gece oldu. Zombi ve Enderman ve her taraf canavar dolu. Niye bu kadar çok canavar var? Neden? Çok fazla canavar var. Haritaya baktığımızda görebiliyoruz. Ve bu pek hoşuma gitmiyor. <clears throat> Bu tavuk ve ışık saçan bu, e, arı kovanı beni sabaha kadar koruyacaktır. Şimdi yakınlarda bir canavar yok. Buraya çalışma masamı koyarım. Tam bir fırına yetecek kadar taşım artmış. Müthiş. Buraya koyayım. Bayağı bir şey toplamışım. Odun. Bir ev yapmaya yeter. Enderman ışınlandı gitti. Güzel. Ve tavuk hala beni koruyor. Teşekkürler dostum. Au. Ee, vay canına. Haha, çimen. Hemen birkaç tane daha taş toplayacağım. Mümkünse birkaç tane kömür bulacağım ki daha rahat et ısıtabileyim. Daha sonra mağaralara dalacağız. Ve maalesef yakın bir zamanda bu bölümü bitirmek zorundayım. Fakat bundan sonraki bölümler tabii ki en az yirmi dakika olacak. Bu da serinin ilk bölümü. Pek bir şey yok. Beni de çabuk sıktı, sizi de çabuk sıkar. Yani, e, oldukça karanlık ve hala kömür yok.
Neyse. Önemli değil. Bu kadar taş bana yeter. Merhaba tavuk. Bir tane daha tavuk geldi oley. Ve bir tane daha. Bu gece hiç ölmeyeceğim. Uuu, çok canavar var. Uuu. Şimdi hala birkaç tane derim artmış ve ben bu derilerle ee, iyi kötü bir zırh yapsam mı? Hayır. Bu derileri daha mantıklı bir şey için saklayacağım. Şimdi şuradaki iskeleti öldürsem mi? Çünkü kemik gerekebilir ama korkuyorum. En iyisi yeni bir kılıç. Ve biraz mağaralara dalmak. Tavuk. Peki gereksiz çöpleri atalım. Ee, ya da avlanacağım bugün. Bunlardan daha fazla toplamam lazım. Acquainted Exchange üç yüklü. Evet. Normalde o moddan nefret ederim. Tekkit serimizde hiç kullanmamıştım. Fakat onun üçüncüsünde hiç abartı yok. Yani eskisinde her şeyi her şeye dönüştürebiliyordunuz. Onu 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 ona dönüştürerek oyunun bütün eğlencesini yok ediyordunuz. Fakat bunda öyle değil. Dönüştürürken enerjisi azalıyor kürenin. Ki küreyi yapmak çok zor. Her canavardan nadiren kalp düşüyor. Ve onlardan sekiz tane gerekiyor küreyi yapmak için. Ve daha da mantıklısı işte dediğim gibi kürenin canı gidiyor. Zaten yapması da kolay değil yani boş boşuna her şeyi her şeyi dönüştüremiyorsunuz. Çok mantıklı. Ve bu kalplerin normalde zor çıkıyor olması lazımdı. Öldürme beni. Tamam. Ee, iskelet orada yüzüyor. Saldır tavuk. Kaç tane oldu? üç. sekiz taneye ihtiyacımız var. Eğer gerçekten o küreyi istiyorsak. Ve taşınabilir bir çalışma masası olarak kullanırım ben hep o küreyi. Hiç başka bir şey için kullanmam. Yani kim mağaradayken çalışma masası yapmayı sever ki? Ve size bir tavsiye. Canavarlar kırmızı olduğunda onlara vuruşlarınız işlemez. Yani hıp hızlı böyle böyle vurmanın bir anlamı yok. Sadece kılıcınıza dört beş kat daha fazla zarar verirsiniz. Yani teker teker vurun. Kılıcınız çok daha yavaş kırılır ve yine aynı hasarı verirsiniz. Tabii panik durumunda yine aynı şeyi yapabilirsiniz. O zaman eğlenceli oluyor. Ee, ilk günden canavar avı. Ve çok fazla canavar var. Hop. Creeper.
Patlama. Patlama. Çünkü bu bölgenin tamamen tertemiz ve dümdüz olmasını isteme, istiyorum ben. Evimin yakınları olacak. Yarasa. <laughs> Oyunda bunlardan görmeye hiç alışkın değilim. Çok eski bir oyuncu olarak oyunda uçan bir şey görmeye alışkın değilim. Şimdiden dört tane düşürdük. Çok iyi bir sayı ilk günden gerçekten. dört tane kalp. Ben kalp diyorum ama gerçeği Shard of Minium. Ama kalbe benziyor şekli. <clears throat> Benim suçum değil. Zoom yaparsam canavarlar bana yaklaşırken haritadan görebilirim arkamdakileri. Çok müthiş bir fikir. Ee, öl. Öl. Oo, orada kaç tane zombi var? Ve bir sürü zombi eti gerekiyor. Çünkü zombi etlerini ısıtınca deri oluyor ve bana bir sürü deri lazım. Eğer Animal Bikes modunu kullanacaksam. Eh, eh, eh. Ben particles'ı mı kapatmışım? Kritik efekti çıkmıyor. Kritik vuruş efekti. Bu kadar çok zombi aynı anda nasıl saldırabilir? O tavuk bu kadar güzel yumurtlamayı nereden öğrendi? Mikrofonumu açtım mı acaba bu seriye başlamadan önce, yoksa şu an kendi kendime mi konuşuyorum? Bunların hepsi güzel sorular. En son dediğimden ben de emin değilim şu anda. Yine aynı şey olursa kendimi gerçekten salak gibi hissedeceğim. Ben salak değilim. <clears throat> Ah. Şimdi dört Shard of Minium, on üç zombi eti. Güzel rakamlar. Fakat bu rakamları artırabilirim. Güneş varken bunları öldürmesi çok daha kolay olacaktır. Bakalım düşürebilecek miyiz? Hayır. Hemen oradaki zombiye fırlayalım. Oo. Bayağı büyük bir buz biyomu var burada. Ölmeden önce seni bakalım. Hayır, düşmedi. Şu iskelette şansımı deneyeyim. Wow. Uçan saldırı. Ve hayır. Olsun. Yarısını tamamladık. Çok iyi.
Ee, sanırım etrafta fazla canavar kalmadı. Evet. Sadece ışınlanan bir Enderman var. Dışarıda başka bir şey yok. Bence bu ilk bölüm bitirmek için güzel bir nokta. Hepinizi, hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve tekrar tekrar söylüyorum. Bu serinin devamı gelecek. Çünkü artık bir videoyu iki saatte yükleyebilirim. iki veya üç saatte. Hey hey. Her söylediğimde daha çok seviniyorum. Evet. Yani bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Ve görüşürüz. beş tane yumurta. altı tane yumurta. Her taraf tavuk dolu. Şu haritaya bakın. Tavuklar. Oh.